Merhabalar, Dünyayı Yedik kanalına hoş geldiniz. Ben Nihan. Bugün hep birlikte enfes bir volovan hazırlıyoruz. Hadi gelin hep birlikte başlayalım. Volovanın ana malzemesi aslında herkesin evinde bulunan ve hayat kurtaran milföy hamuru. Milföy hamurlarının çeşitli şekillerle fırınlanması ve içinin sevdiğiniz tatlı da olabilir, tuzlu da olabilir dolgularla doldurulmasıyla oluşuyor. Ama aslında hepimizin yaptığı bu basit tarif çok eskilere dayanıyor. 1800'lü yılların Fransa'sında çok ünlü bir şef var, Carême adında. Marie Antoine Carême bu tarifi uyguluyor ve ondan sonra Fransız mutfağına çok güzel bir sıcak ara başlangıç kazandırmış oluyor. Dilerseniz Carême'i araştırmanızı da tavsiye ederim. Eğer böyle mutfağa meraklıysanız Fransız mutfağında görkemli sunumlarıyla tanınır. Mimariyi tatlılarla ve tuzlularla birleştirmiş çok güzel sunumları var. Mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Ama biz bugün ne yapacağız? Biz bugün dediğim gibi milföyden bir volovan hazırlayacağız. Bunun içerisini mantarlarla hazırlayacağımız bir sosla dolduracağız. Soğanlarım var. Soğanlarımı karamelize edeceğim. Onlar karamelize olduktan sonra mantarlarım ve baharatlarımla çeşnilendireceğim ve en sonunda da peppercorn sosla bitireceğiz. Peppercorn sosu yeni kanala yükledik. Mutlaka tavsiye ederiz. Bu tarife de çok yakışıyor. Eğer denemediyseniz ya da tarifimizi kaçırdıysanız linki de ekliyorum. Şimdi hemen iç dolgumuzu hazırlayarak başlayalım. İlk olarak demin de dediğim gibi soğanlarımızı karamelize ederek başlıyoruz. Sos tencereme hiçbir şekilde su veya yağ koymadan direkt soğanlarımı ekliyorum. Ve üzerlerine tuzumu ve şekerimi ekliyor olacağım. Bu böylelikle daha çabuk terlemesini sağlayacak ve şekerle de çok güzel karamelize bir tat oluşturacak. Şimdi ben tenceremin kapağını kapıyorum. Böylelikle buharla o kendi kendine terleyecek, altın rengini alacak. Ben bunu ocağa götürüyorum. O sırada da mantarlarımızı doğramaya başlıyoruz. Soğanlarımız gördüğünüz gibi hem boyut olarak küçüldü hem altın rengini aldı. Şimdi üzerine sıvı yağımı koyuyorum. Ve mantarlarımı ilave edeceğim.
Mantarlarımızı koyduk. Onlar da sularını bıraktı. Birlikte pişmeye devam ediyorlar. Ben şimdi sarımsağımı ilave ediyorum. Böyle de birazcık karıştıracağım. Sarımsağın kokusu, tadı geçecek. İçimiz piştikten sonra son olarak kekiğimizi de ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştıracağım ve artık dolgumuz hazır. Volovanlar piştikten sonra içine güzelce dolduracağız. Dolgumuz ocakta pişmeye devam ediyor. Biz şimdi milföyleri dışarı çıkardık. Hafif, çok hani çözülmeyecek kadar, hafif yumuşayıncaya kadar oda sıcaklığına getirdik. Şimdi kalıpla keseceğiz. Volovan şeklini vereceğiz. Şimdi şeklini yaparken zaten nasıl olduğunu göreceksiniz. Bir tane taban oluşturuyorum. Bizde böyle zaten iki taraflı şansa bir kalıp vardı. O yüzden ben çok kolay bir şekilde yapacağım. Siz de bardak kullanabilirsiniz iki farklı ölçüde. Bu bizim şimdi alt tabanımızı oluşturacak. Şunu yana alıyorum. Şimdi 3 tane kestim. Bir tanesi alt tabanımızı oluşturacak. Diğer ikisi yükseklik verecek. Çünkü biliyorsunuz iç dolgusu olacak. O yüzden şöyle ortalamaya çalışıyorum. Bunların orta kısmını da alıyoruz. Sonra bunu bunun üzerine koyduğumuzda gördüğünüz gibi içi boşluk olan böyle bir şekil oluyor. Şimdi ikinci katını da vereceğim. Böylelikle kabardığında daha da iç dolgusunu taşıyabilecek bir yüksekliğe sahip olacak. Gördüğünüz gibi böyle 3 katlı, biri taban, 2 tane de yükseklik volovanımız hazır. Şimdi ben bunu tepsiye alıyorum. Bu iki tanesini de bu şekilde fırınlayacağız. Çünkü bu volovanımızın kapağını oluşturacak. Bunları da aynı zamanda pişiriyor olacağım. Volovanım tepsiye gidiyor. Şimdi az önceki şekilleri oluştururken tabii milföyümüzden artan kısımlar kaldı ki onlar da gördüğünüz gibi oldukça şık ve çok kibar. O yüzden diyorum ki biz bunları da farklı şekillerde fırınlamayalım. Zaten dikdörtgen olan milföylerimizin üzerine bunlar da küçük kare volovanlar olarak yerini alsın. Şöyle yine mevcut karenin üzerine bu kestiğim kısmı da alıyorum.
Yine iki kat olacak şekilde. Bu da böylelikle farklı bir sunum yaratıyor. Dilerseniz böyle de hazırlayabilirsiniz. Tartlarda yaptığımız gibi yine alt evet biraz kabaracak ama yine de çok kabarmasın diye böyle küçük hava delikleri açacağız. Volovanlarımız fırına gitmeye hazır. 180 derecede üzerleri kızarıp güzelce kabarana kadar pişecekler. Birazdan sizinleyiz. Volovanlarımız pişti. Gördüğünüz gibi rengi de değişti. Hemen ben servis tabağıma bir tane aldım. Yanına da kapağını koydum. Şimdi içine sosunu ilave edeceğiz. Zaten biz de sabırsızlanıyorduk artık bu an için. Şöyle çok fazla suyundan gelmeyecek şekilde alıyorum. Dışına da biraz gelebilir, dert değil. Çünkü bol bol koyacağız içinden de. Şöyle şu tarafına da birazcık daha gelsin. Çünkü bu sadece börek gibi böyle içinde servis edilen değil, aynı zamanda içinden fazlasıyla konulan bir sunum oluyor volovan. O yüzden içini koymakta siz de çekinmeyin. Şöyle kapağımızı da kenara alalım. Şimdi sosumuzu üzerinden gezdireceğiz. Şöyle çok fazla olmasın diye ben kaşık yardımıyla dökeceğim. Evet. Peppercorn soslu mantarlı volovanlarımız hazır. İki çeşitte sunum hazırladık sizler için. Dilerim siz de tarifimizden keyif almışsınızdır ve siz de denersiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer volovan hazırlarsanız bizi de etiketleyin. Bizi seyrettiğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyetle kalın, hoşça kalın.